Bu senenin AI Tomorrow Summit'in, AI Tomorrow Summit 2024'ün GSM ödülünü açıklıyorum. Tabii ki Turkcell.
Efendim, Turkcell Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Mustafa Demirhan. Kendisini ödülünü almak üzere davet ediyorum. Sayın Zafer Küçükşabanoğlu ödülümüzü beyefendiye takdim edecek. Efendim sizi bir süre sahnede ağırlayalım çünkü hızlıca geçeceğiz ve ardından hep birlikte fotoğraf çektireceğiz. Evet. Tamam peki efendim birkaç cümle o halde.
Bir şey yok söyleyeceğim ama yine de <laughs> bir şeyler söyleyelim.
Teşekkür etmeniz yeterli.
Bugün bu etkinlikte hep beraber olmak bizleri gerçekten çok mutlu etti, çok değerliydi. Sağ olun başkanım. Hepinize çok teşekkürler, katılımcılara da. Turkcell olarak müşterilerimizi yeni teknolojilerle buluşturmak bizim temel odak alanlarımızdan birisi. Bu kapsamda bu ödülü almak bizleri gerçekten çok gururlandırdı. Bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.